Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Ee, merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle e, sizin beklediğiniz ya da beklemediğiniz şey yapıyorum. Bekliyor muydunuz, beklemiyor muydunuz bilmiyorum. Survivor seri yapıyoruz bugün. Köy olmalı. Abi köy nerede? Aa, bir yanlışlık oldu. Arkadaşlar e, köye köyde doğmalıydım.
Ahmet bana da yap.
Ne ne bak ne.
Bak kim nasıl tek.
E, bende sanki varmış. E, şöyle bir şey yapacağız. Abi o nerede? Gelsene. E, bu bölümde işte ilk günümüz olacak. Belki bir hile yaparım çünkü hani hani nedir ya? Hani böyle e, abi hem de niye köyde doğmadı?
Ahmet ben istiyorum.
Dur dur yanlışlık oldu. Dur. Yanlışlık oldu arkadaşlar. Çıkıp dünyayı silip e, yeni bir dünya oluşturacağım.
Ahmet ben de.
Bak şimdi çıktı.
Ya ben de istiyorum.
Ne?
Böyle bir dünya. Senin yüzünden dünyam gitti. Ya. Oyunu sil.
Yapayım diyorum, yapayım diyorum, yapmıyor.
Yeniden oynayayım. Sus. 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 Sus.
Tamam arkadaşlar, şimdi yeni dünyamızı oluşturalım. Hiçbir hile yok. dokuz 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 nokta dokuz. Ne? Berat nokta sekiz dokuz dokuz. Oynaya basıyoruz. Başlıyorum.
Aa, yaptım. Aa, yaptım. Aa, yaptım.
Ama olmuyor ki yapam. Ben denedim olmadı. Yarına kadar denemek isterim. Bak şimdi bu oldu ama. Bir ara kendimden bir tane bir şey yazdım oldu. Bak nerede doğdum.
Nerede daldı?
E, orada doğdum ama orada hiçbir şey yok.
Tamam. Bak bak.
Zeki.
Sus. Ne gülecek bir şey varsa. Hadi üç.
Bu arada arkadaşlar e, end, end, end eklendi Minecraft'ta. İşte iki eklendi, artık end'e gidebileceğiz. O üç tane demirimiz var. Demir kazma yaptık be.
Aa bu. Ha ben uzaktaydık lan.
Ne?
Yalancı.
Olmadı, ben de gidemedim. Gelsene.
Az içine giriyorum bal.
Yo, olmadı ama o. Bebek.
Bebek değilim.
Ya niye sesin bebek gibi? Ferah bak, oynamayacak mısın? Oynam bak, aynısında doğdum.
Ama uzaklarda evler.
Gerçekten mi? Ay canım, iyi ki söyledim be. Tamam, düzeldi. Şimdi şurada creeper doğabilir ya da zombi. Zaten üstlerine doğarsa doğsun, uçururuz. Abi bir şey yapmayı...
Aa bak dedim sana, dedim sana, dedim sana uzaklarda.
Ya sus, beni öldürdün. Allah Allah.
Gördün mü? Dedim sana uzaklarda.
He, ben de bu gördüm ama gitmedim. Bu köy çok kötü. Ferah.
Aynı köydeyiz ki bak.
Yo, başka köydesin.
Biliyordum. Hayır, başka köyde değilim. Aynı köye girdim. Aptal ya.
Arkadaşlar şimdi Ferah'la konuşup döneceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir şey söyleyeceğim. Ben e, otuz dört mü? Boş ver. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi video e, hızlandırıp odun kesiyorum. Tamam mı? E, şey video hızlandıracağım çünkü odun keseceğim. Odun. Bir dakika, niye video hızlandırayım? Hızlandırabilirim de. Şey, kılıç alacağım diyorum hemen. Ya tamam ya, ben gidip ağaç keserim. Şöyle şimdi başlıyoruz. Video hızlandırıp döneceğim arkadaşlar. Zaten şimdi hızlandıracağım. üç, iki, bir, bay bay.
Evet arkadaşlar, e, baya bir ağaç toplamışız. E, hem de akşam oldu. Niye akşam oldu soracaksanız, kahvaltımı yapmaya git yok kahvaltı değildi be. Şey, arkadaş e, arkadaşım aradı. İşte onunla konuştum. Ee, işte açtığında yani böyle kameralı aradı. Az önce kapattım. Akşam olmuş. Ee, yatağımız yok bir de. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar bu arada e, lütfen like atın ya. Lütfen. Niye? Ya ben e, diğer kişiler gibi yapmıyorum da, hani YouTuber'lar gibi yapmıyorum da şey e, nasıl diyeyim?
Nasıl bir şey, nasıl bir şey? Böyle bir şey. Ha, böyle bazen e, ah, ne diyeceğim? Ha, e, hızlandırılmış çekim yapmak için arkadaşlar videoyu kapatıp yeni bir video atıyorum. Sonra hızlandırılmış çekim videosu bittiğinde e, yine bir video açıyorum. Onun için lütfen arkadaşlar like atın ya da abone olun, işte bir şeyler yapın ya. Facebook sayfamız ya da Twitter ya da başka bir sayfamız daha yok. Daha yapmadık. Yaptığımda artık e, size söylerim. Bu bölüm çok kısa oldu. Taş toplamadık. Biliyorum. Ee, akşam olduğu için. Belki ben arkadaşlar video dışında madeni falan yok, inmeyeyim ya maden. Sadece gidip taş toplayıp yatak yap falan yaparım. Sonra e, koyun kesip taş falan toplarım. Ee, neydi ya? Taş dedim ya. Koyun kesip
Bunu orada öldürürüm. Öldürürüm. Sana çoklarından öldürürüm.
ne yapayım? Git git, ne yapayım ben video yapıyorum. Git Ferah, sessiz odada kes. Arkadaşlar.
Kardeş söylerim. Kardeş abi.
Fer Ferah'a bakmayın. Sadece böyle hep böyle diyor. Sonra bir iki gün sonra anne bana bunu yapar mısın diye söylerse siz ona bakmayın. Ee, evet bölümün sonuna geliyoruz. Dediğim gibi ge, ge, ikinci bölümde taş yap, taş yapacağız. İşte taş, taş ne? Taş gidip taş alı, alacağız madenden zaten. Bir de e, birazcık de maden toplayacağız. Bir de yatak yapacağız. Bu bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen like atın. Like atın, bir de abone olun. İstiyorsanız paylaşın. Zaten bence siz paylaşmak istiyorsanız paylaşın. Ya da paylaşmak istemiyorsanız paylaşmayın. Zaten paylaşman umurumda değil.
Paylaşacaksanız birkaç abone artacak. Yani like gelecek. İşte bu kadar değil arkadaşlar. Ben de siz bence siz istiyorsanız paylaşın, istemiyorsanız paylaşın. Size göre. Ama like ve abone olun. Arkadaşlar lütfen like atın. Şurada şimdi çıkmış olmalı. Like atın falan ya da belki ilk e, ilk saniyelerde çıkabilir böyle like işareti, ben bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın ve bay bay.